Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok pratik bir tarifim var. Tavanın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Üzerine 1 adet patates. Patatesi istediğiniz büyüklükte ve genişlikte doğrayabilirsiniz. Bu şekilde 3 dakika boyunca karıştırarak pişirelim. Kapağını kapatalım ve 3 dakikada bu şekilde. Patateslerim hafif kızarmaya başladı. Görmüş olduğunuz gibi rengi döndü. Üzerine 2 adet çarliston biber, 1 adet sivri biber ve çok az da kırmızı kapya biber ilave ediyorum. Ama siz istediğiniz biberi kullanabilirsiniz. Sadece bir çeşit biber de kullanabilirsiniz. Bu şekilde de karıştıralım. Onların da kızarması gerekiyor biberlerin. 1 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve kapağını kapatarak bu şekilde de kısık ateşte 3 dakika pişirdim. Biberlerim kızarmaya başladı. Aynı şekilde patatesim yumuşadı. Üzerine arzuya göre çok az kaşar rendesi, pul biber ve kekik serpiştiriyorum. İsterseniz yumurta da kırabilirsiniz üzerine. Kaşarlarım eridi, harika gözüküyor. Yumurtalı, yumurtasız hazırlayabileceğiniz bu tarifi çok beğeneceksiniz. Kahvaltıya, sahura 10 dakika içerisinde hazır. Herkesin kolay yapabileceği basit tariflerden bir tanesidir. Tarifimin sonuna geldim. Böyle tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.